Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, pandemi sürecinde vatandaşlara yardım sağlıyor. E-Devlet üzerinden kolayca başvuru yapabilir, hızlıca destek alabilirsiniz. Ailenize destek olmak için bu fırsatı kaçırmayın. Başvuru adımları basit ve güvenlidir. Pandemi yardımlarından yararlanmak için şimdi başvurun. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, pandemi sürecinde vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Daha önce P T T kartı sahiplerine yönelik sağlanan bin T L'lik destek, şimdi tekrar başlamış durumda. Yardım almak isteyen vatandaşlar ise E-Devlet üzerinden başvurularını gerçekleştirebilecekler. Yardımlar için E-Devlet üzerinden başvuru nasıl yapılır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan yardım almak isteyen vatandaşlar, başvurularını doğrudan E-Devlet platformu üzerinden yapabilirler. Başvuru süreci oldukça basit ve hızlı bir şekilde tamamlanabilir. İşte adım adım E-Devlet üzerinden yardım başvuru süreci. Adım bir. E-Devlet portalına giriş yapın. E-Devlet sistemine giriş yapmak için kimlik bilgilerinizi kullanmanız gerekmektedir. E-Devlet kapısına giriş yaptıktan sonra, sağ üst köşede yer alan "Giriş Yap" butonuna tıklayın. Adım iki. E-Devlet güvenlik adımlarını tamamlayın. Giriş yaptıktan sonra, güvenlik adımlarını tamamlamanız istenecektir. Güvenlik adımlarını başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra E-Devlet platformuna erişebilirsiniz. Adım üç. Sosyal Yardımlar sekmesine tıklayın. E-Devlet portalında, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sayfasına ulaşmak için, Sosyal Yardımlar sekmesine tıklayın. Adım dört. Güncel yardımları görüntüleyin. Sosyal Yardımlar sekmesine tıkladıktan sonra, güncel yardım başvurularını görebilirsiniz. Burada size uygun olan yardımı seçin. Adım beş. Başvurunuzu tamamlayın. Seçtiğiniz yardım türüne tıkladıktan sonra, gerekli bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurun. Başvurunuzu tamamladığınızda, başvurunuz işleme alınacak ve onaylandığında, yardım tutarı hemen hesabınıza yatırılacaktır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın E-Devlet üzerinden sunduğu bu kolay ve hızlı başvuru süreci, pandemi sürecinde ekonomik sıkıntı yaşayan vatandaşlar için büyük bir fırsat sunuyor. Siz de ihtiyacınız olan yardımı almak için E-Devlet platformunu kullanabilir ve başvurunuzu kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı her zaman yanınızda ve destek olmaya devam ediyor.